Bakalım tükürelim efendim. <laughs> Tubul'un yeni bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Yine bomba bölümle sizlerleyiz. Hadi başlasın. Çok hararetli bir gündü bugün. 4 saattir yayındayım ama tombalayı yapmamışım bile. Ustası mı geldi arkadaşlar tombaladan döndürmeden? Zaten tombalayı artık döndürmüyorum. 3 kere döndürüyorum. Gelirse geliyor, gelmezse hadi eyvallah diyorum yani. 3 kere döndürüyorum sadece. Şu örümcek geldiyse güzel. Bir örümcek daha. Çok güzel. Bir şimdi 2 tane örümcek geldiği için yarın ork veya örümcek gelirse YouTube'um bir tane daha yine tılsım gelir. Bugün Metin 2'de çok eğlendim. Bir de dedemden güzel bir haber alırsak keyfim iyice katlanır. Bakalım geliyor mu güzel haber? Gelmedi, canı sağ olsun. Zaten %20 ile koymuştuk bunu. Dedemde bir emanetimiz vardı. Bakalım alalım. Dedemden niyeyse bugün çok iyi hissediyorum. Olumlu bir his var. Başarıyla eklenip güzel bir efsun geldi. 6-7 geldi hissi var. 100 HP. Yok, bu 100 HP değil. Arkadaşlar biliyorsunuz VS turnuvasında bir kayıp kazandık. O yüzden VS'ye biraz yatırım yapıyorum. Çok keyifli oldu bu arada VS turnuvası. Ruhsuz o yüzden yatırım yapıyoruz. Ruhsuz tekrardan koyalım. O kadar Yohara'da kastık değil mi? O kadar Yohara'da mesaimiz var. Değerlendirelim bari abi. 100 HP olmaz dedem. Bir buna bir yarım ekliyorsun, STR ekliyorsun, ne eklen ekle. Dostlarım benim aslında sevdiğim sandıklardan birisi gelmiş. Bu Kor Draconis sandığı biliyorsunuz. Destansı ama app'ler çok arttı. App fiyatları biliyorsunuz. Çok fazla da alasım yok. Bir 20 tane alıp eğer diyorum ki Kor destansı hani böyle tatmin eden bir 20'li olursa devam edebiliriz. Tubul'da tabii şu an simya hedeflerimizin birçoğunu tamamladık ve altyapımız kalmadı artık. Bütün simyayı değerlendirdim. Sonuçta iki baba simya artı bir kusursuz simya taktık. O yüzden çok bir simya planım yok. Çok iğrenç verirse salacağım arkadaşlar direkt. Bakıyorum. Evet, yüzümüze tükürecek şekilde ilerliyor şu an. Buraya şimdi ne verdik biz? 320 app verdik değil mi dostlarım? 5 tane, bir tane şurada değerli var. Değerliden de çöp çıkabilir. İşlenmemişler işlenmemiş. Burada da işlenmemiş. Buradan antika yeşim. Şimdi antika yeşim çok kötü olmadı. Buraya biz şimdi 300 ep verdik. 8 kere 4. 50 ep kuponu ne kadar? Yok, yine büyük zarar ya. Antika etmez ki o kadar. 4 tane 50 ep kuponu eder mi antika? Kesinlikle etmez. Buna girelim mi ya? Hiç emin değilim. Dur Twitch'ime bir sorayım. Bunda da 6-7'miz olacaktı. Bakalım ne olmuş? Eklenememiş. Kirini de ekliyoruz arkadaşlar. Kirin de çünkü önemli. Buna hani güzel bir 6-7 gelirse fark yaratabilir diye sürekli fırınlarımız çalışıyor. O kadar hidra yapıyoruz yani ama şansımız o kadar kötü ki sadece 2 metal birikti. Belki 10 günde falan. Hani o kadar abartı da farmlamıyoruz ama yine de metal çok az çıkıyor arkadaşlar bize. Bakalım bu az çıkan metallerle bu zırhımızın dokusunu görebilecek miyiz? Çok keyifli ve de çok iyi hissettirir bizi. Özellikle tek atarsam. Mitrilleri aldık. Tubul'da mitril bile yok piyasada, çok az. Aytaş sıkıntımız yok ama. Hadi oğlum. Tıh!
Başarısı sonuçlandı dedi. Canı sağ olsun, bir metal daha atıyoruz. Hidra'da o kadar uğraşıyoruz. 10 günlük emeğimiz yine çöpe gidiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz gelen kuşakları da üste atıyorum. Kuşaklar da çöpe gidiyor. Metaller de çöpe gidiyor. Genel Hidra farmımız tamamen direkt çöpe gidiyor yani. Dostlarım bu arada Kerem'de de bir 6-7'miz vardı. Dedemizden kötü haber gelmemiş. 500 EP gelmiş. İtemin EP'si zaten gözümüze bir az geliyordu, 1000 EP. İtem 1500 EP oldu. 6-7'li bayağı bir itemimiz oldu. Bundan hangilerini 6-7 atacağız, neler değiştireceğiz bilmiyorum ama bunun da 6-7'sini şimdilik değişmeyeceğim. Bunun da 6-7'sini şimdilik değişmeyecektim. Yani 6-7 pahalı baba. Bejli itemle uğraşıyoruz dostlarım. Bejli iteme bir artı 7'sini yaptık. Bir tane parşömenle 8 deneyeceğiz. Diğer 8'ini demirciyle deneyeceğim eğer geçmez ise. Ama geçecektir diye umuyorum. Parşömen çünkü çok güçlü bir artı basma. Geçmedi. Diğerini o zaman demirciyle deneyelim. Piyasamızda kurbağa bacağı vesaire gibi ürünler de yok arkadaşlar. Yani biliyorum bu kapşonlar normal serverda basmak çok kolay ama Tubul'da emin olun çok zor. 8'i o yüzden demirci atıyorum. 7'yi parşöyle yaptık. 8 de umarım demirciyle geçer. Çünkü bu iteme daha fazla uğraşamayız. Şu an oldu oldu. Lütfen all item. Olmadı abi. Olmadı arkadaşlar, uğraşamıyoruz. Sebebini de hemen size göstereyim. Bakın kurbağa bacağının ikilisi 8M. Yani 10 tane kurbağa bacağıyla adam 50 hep kuponu alıyor. Ve zaten orada da gördüğünüz gibi 6 denemelik falan var. Kaldı yani. Bu yine başka bir güne kaldı. Dostlarım şimdi Dongan'ı zaten bitirdik. Artık Yuhara'da birazcık daha kallavi bir seviyeye geldiğimiz için Dongan artık bizim için daha basit bir yer. O yüzden bunun artık buna ihtiyacımız yok. Ben bunu bu arada deldim, hallettim. Buna yarı getirmeye çalışacağım 12 Efsun'la. Umarım getirebilirim. Bakalım, deneyeceğiz. Rüzgarla başladık. O Efsun zaten çok şık değildi. Yarı geldi arkadaşlar. Çok zorlamasak mı ki? Çok zorlamayalım arkadaşlar. Sunak'ta tamam absorbe iyi olurdu. HP de iyi olurdu ama çok zorlamayalım. Çünkü zor geliyor arkadaşlar. Vallahi zor geliyor. Geçen Grene'ye 40 Efsun gitti. Bu güzel. Zaten biz Sunak'taki amacımız şu an yüksek bir hasar atıp hani slotları çok hızlı keserek slot birikmesini engelleyip zaten keskinlik olmadığımız için bizim avantajımız ne? Keskinlik gibi, dehşet gibi, büyülü zırh gibi. Oradalarda bir animasyon, zaman kaybı yaşamıyoruz. Pata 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 slotları yok etmeye çalışıyoruz. Pata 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 full hasar kombini yapacağız. Kalacak. Kalacak efendim. Hidra loot'u sıfırlaması tek katmanlı olmuyor biliyorsunuz. Hem burada sıfırlıyoruz. Teocuğumuzdan hem sıfırlıyoruz. Hem de metalleri sıfırlıyoruz. Teom yine oldu dedi. Teom eline sağlık. Kaç emiş yaptın? 15. Şimdi 15 emiş olmaz. 15 emiş hemen. Teom bir gün ama ne olacak biliyor musun Teom? Sen bir gün bunu 24-25 emiş yapacaksın. Ve işte biz o gün tükeneceğiz. Hadi bakalım Teom. Bir gün metaller de iş yapacak, sen de iş yapacaksın. O gün gelecek. Belki de bugündür.
Yok, bugün değilmiş. Teşekkür ederim Teo'cum. Tamlık için yine Yohara Bostan'a döndük arkadaşlar. 9 tane sandık var. Bakalım tamlık alabilecek miyiz? Bir tane aldık gibi gördüm. Bir tane mi aldık? Tüh, az çıktı ya. Bir tamlık pek az. Sunağa geldik dostlar. Bunun buz tarafı var, şey tarafı var. Şunları bastım bu arada, hani belirtmek istiyorum. Farz misal yani biz otomatik avdayız gibi. Şöyle bir çar bir takılsın bakalım ne oluyor. Hadi şebnemleri falan da basalım arsız başta. Arsız kesim olsun. Şöyle kaolar falan var. Eksikten var mı? Burada bir yaşam desteğinde bulundum, farkındayım. Beyler çok yiyoruz ya. Biz küreye geldik şu an. En sert odaya geldik. En sert oda çok mu oldu acaba biraz? Biraz çok oldu sanki, değil mi? Biraz çok olmuş gibi geldi bana. Bir de düşündüm demeci de atamıyoruz. Sarı parlak attı hemen beyler. Emin değilim şu anki duruştan. Ruh yok. Ha, Pet Porky yok abi. Pet Porky yok. Şu an Twitch'ten gördüm. Ali dediler, Pet Porky yok dediler. Şöyle bir basalım mı her şeyi? Burada biraz yaşam harcadım, ne yalan söyleyeyim. Şimdi burada yarı var. Burada yok. Burada yarı var. Burada yarı var. Burada yarı var. Burada yarı var. Yani şu an yarımız tamam aslında. Hasar bu. Hasar böyle. Tamlık eksimiz hala var. Mis vuruyoruz gördüğünüz gibi bayağı. K'lar boz ama okey gibi ya. Dur bakayım. Çok bir de yere düşüyorum abi. Yere düşüyorum çok fazla. Mutluluk 7 attı. <laughs> Ne güzel. Mama onu petimizle kasarız. Çok şey vuruyoruz. Mis vuruyoruz. Bir de yere düşüyoruz. Ama dur bakayım bir. Şurayı kesersek tamamız. Bak hiç elimi bıraktım. Ellerim şu an bak. Bak. Değmiyorum. Değmiyorum. Sanki kötü değil. Ne olabilir? Bilmiyorum. Buzumuz ya elmas yani. Miko elmas kusursuz takamam. Simya bandında güçlenecek pek bir şey yok. Ama hız hasarı nasıl arttırabiliriz? Bilmiyorum. Yani çar bu aslında. Şu an ben sunağa uğraşıp geldim. Küreye değil de belki daha küçük bir odaya bırakırız. Çar düşünce yere düşüyor. Düşünce zorlanıyor. Yoksa absorbeyi biraz arttırabiliriz. Absorbe sanki fark edecek gibi. Hani çar çok canını dolduramıyor. Absorbe fark edebilir gibi. Ama dayanıyor gibi. Biz biraz daha izleyelim burayı. Buraya otava değil de kendimiz kassak kasacak gibi duruyor. İlk parıltılı istiridyemizden de ilk parıltılı beyazımızı alalım. Alamadık. Kusursuz anahtarla da kusursuz küpe açalım. Buradan da Argos dişi aldık ve öldük abi. Bunları açacağım diye öldüm. Yaşamlıyorum arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz oyunda slotlar sizi düşürdüğünde şey gerekir. W'ye basmanız gerekir ya. O gerekiyor. Yani W'ye basarsam çar bakın düşmüyor. Düşmeyince de hani biraz daha halledebiliyor. Şu an slot biraz birikti. Ama düşünce olmuyor abi. Benim yine sersem yedik orada. Benden çıkınca çar gidiyor. Şöyle ruh açsak. Yine bir daha öldük ya. Rezillik. Umarım şunu basmışımdır az önce. XP çok iyi geldi bu arada. 80'di XP'miz. Hani XP direkt 80'den 83'e çıktı. Damage mi düşük ne düşük anlamadım. Ama hala çarda bir problem var yani kesinlikle. İçime sinmedi. Otoya buraya bırakamayız. Dostlarım birazcık daha öğrendik işi gibi oldu. Elle kasınca dediğim gibi yere çok düşmeyince hani birazcık daha rahat bir kasım oluyor. Yani Suna'da Nasıl desem Sunağın arkadaşlar burası kürek odası. En zor odalarından bir yer. Hani burada insanlar 20 levele kasıyorlar çarlarını. 30'a bile burada kasıyorlar diyor Twitch'teki insanlar. Hani şu an gücümüz için yüksek bir yerdeyiz yani. Gerçekten yüksek bir yerdeyiz. Ama fena da değil çarımızın verimi de. Neredeyse böyle bir 10 dakikada 6-7 XP kastık. Mükemmel XP kasıyor burası. Yani ama slotun zaten gelişini görüyorsunuz. Slot da çok sert geliyor. Böyle elle kasınca kasılabiliyor burada. Ama otoya kesinlikle buraya bırakamayız çarı. Belki bir küpü bir saatten önce sürede kastık arkadaşlar. Yani şu an bir tane altın sudak balığım, bakın ya bir de değil. Altın sudak balığım. Birincisi bitti. İkincisinin 15 dakikası var. Yani 45 dakika gibi bir sürede iki kişi kasım. Bunu da söyleyeyim yani burada şu an yanımda Kerem dostum da var. Kerem'in bize tabii ki kutsadığı için kasmamızda çok büyük katkısı var. Ama iki kişilik bir kasımda level aldık arkadaşlar. Burada hani randımanlı bir şekilde kassak 7-8 level bile bize çok uzak değil. 7-8 level bile bize yakın. Orada kusursuz anahtar çıktı. 4 tane de parıltılı istiridye oldu. Artı 7 zehirler falan çıktı. Güzel ort gelseydi size gösterirdim. Hani böyle ürünler de atıyor. Parıltılı istiridye hadi ilk beyazımızı çıkaralım. Bunu biraz bekletip açalım ya. Böyle hiç beyaz çıkmıyor. Şu kusursuz da açayım sizle. Tılsım sandığı var burada. Bunu küpe sandığını açmak daha mantıklı. Çünkü küpemiz yok ya bizim. Neyse tılsım sandığına vurayım. Kritik savaş geldi. Peki. Kıymetli dostlarım. Yani bir şey de düzgün gitsin. Bir şey de moralimizi bozmasın. Her şey tam yoluna girdi. Keyfimiz katlandı. Tükürükle 1,5 milyonlar. Tükürükle Hidra'ya 300 binler vururken arkadaşlar. 22.0 güncellemesiyle birlikte artık şöyle bir durum var. Ninja becerisi zehirli bulut artık büyü becerisi değil. Doğru şekilde yakın dövüş becerisi olarak görüntülenir ve doğru oranda hasar verir. Yani arkadaşlar ben bunun size şöyle çevirisini şöyle yapayım. Zehirli bulut diye bir skill'in artık yok diyor. Yani burada dediği bu. Zehirli bulut skill'ini sildik şeklinde bunu anlayabilirsiniz. Eline sağlık diyor yani. En son tabi vs attık. VS'yi bununla kazandıydık. Hidra'yı da bulutla kesiyorduk. Yukarıdaki bossları da bulutla kesiyorduk. Çok mu güçlüydü? Hani gerekli miydi emin değilim. Çok güçlüydü ama tatlar kaçtı yani arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim dedim size. Artık her şey daha zorlaştı tekrardan. Ya tekrardan bir ay geriye gitmiş olabiliriz. Bir ay değilse de 2 hafta kesin geriye gittik. Sıkıntı yaşadık. Hidra'ya da 20 dakika soğuma süresi eklendi. Bu da bir ninja yine. Çünkü Hidra'da ne arkadaşlar? Ninja demek yani. Seri seri Hidra yapıyorduk. Hidra'mız da gitti. Zehirli bulutumuz da gitti. Ninja'mızın artık yani ninja değil artık. Nin. Hani Ja'sı gitti, net bir şekilde söyleyeyim. <laughs> Tabi ne yaparız bilmiyorum. Tubul bitecek. Tubul geçici bir server. Tubul bittikten sonra artık zihinsel mi oynarız? Kurt mu oynarız? Bedensel mi oynarız? Şaman mı oynarız? Bilmiyorum. Sura belki. Ama ninja artık Kesinlikle zortladı yani. Dostlarım önce insanda zehirli bulutun bir testini yapalım istedim. Aç'a kardeşimize VS günü, o gün biz kapıştık, 18-17 bandı tükürüyorduk. Şu an yine aynı itemler var. Marka falan da bastım, kıydım yani markaya da. Şöyle göstereyim, yaralılarımızı giydik. O zaman da böyle agresif bir kombin yapmıştık. Bir fişe bakayım, tamam. Kombinimiz buydu. Bakalım tükürelim efendim. Dostlar item giymemiş, ben size net söyleyeyim. 280, çünkü oto hatamız bu ayarda bir şey değiyordu. Yani yine hemen hemen aynı geliyor. Ya bu skill artık şöyle yapıyorsunuz. Bak göstereyim ben size. Şöyle hop. Ha, hem yer açıldı bak. Skill yerimizde yer açıldı. Gayet de rahatladık. Vallahi 10 numara oldu. <laughs> 18 kaydı. 160'a düşmüş. Elimize sağlık. Bir de şimdi şeyden, emanetçiden, dedemden de bir ruhsuz alayım. Bir de ruhsuzla deneyelim. Dedem 6-7 de bizi bir güldür ya. Bugün tadımız çok kaçık. Bizi bir moralle bakalım. Eklenemedi. %70'ti dedemla. İyi, eline sağlık. %70'de eklenememiş. Bir de ruhsuzla deneyelim arkadaşlar. Kaç vuracağız? Ruhsuzla hemen aldık geldik 6-7'den. Eklenmemiş. Yine Açe Reis'te deniyoruz. Ha, skill'i kaldırmışım. <laughs> Skill'i kaldırdım, tıklayamadım dostlar. Şöyle bunu da tükürüyoruz bir de. 600. Hani bunda herhalde yarı daha çok olduğu için bir çıtır daha çok vuruyor. Hadi bir de oto deneyelim bunda. 1500, 1600, 3000. Açe Reis'te biz çarımızı deniyoruz şu an. Bunun otosu daha iyi tabi. Bunun otosu daha iyi. Bu ruhsuzun hiçbir anlamı kalmadı mı? Ben bunu ne yapacağım şimdi? Skill de vurmuyor. Ha bir saniye, suikast da deneyeyim kral. Bir de suikast deneyeyim reis. 900 mü? Adam ama skill yemiyor gibi bir şey var. Adaba Açe'den mi ilgili? Açe mi çok güçlü acaba? 3 bir de şununla vurayım, ruhsuz da vurayım. 1700. Açe mi acaba sağlam ya? Dostlar Hidra'ya da geldik. Hidra'da tabi birazcık moralimiz bozuk. Ve buruk bir şekilde geldik Hidra'ya. 300K'yı Tengu ile vuruyorduk. Yani 300K beklemeyin. Çünkü Tengu ile vuruyorduk 300K'yı. Burayla 300K vuramayız. Şöyle oto hatamız. Çünkü 40K'ydı o zaman oto hatamız. Tükürüyorum. <laughs> Oğlum taklanın her biri 20 40 40 değiyor. Şu dönen bıçak tükürük 12K. Abi tükürük 12K. Arkadaşlar yanlış gördük herhalde. 140 mıydı acaba? <laughs> Yok yok, 140 mıydı YouTube acaba? Yok yok, 140'tı, 140. O bizi gözümüze yanlış geldi. 140'tı. Ruh açık arkadaşlar. 2,5 katı bu. Bu 2,5 katı. Bak hop. 14. Yok yok. O başka bir şeydir ya. <laughs> Oğlum bu bile 20 40 20 100K değiyor ya. <clears throat> Neyse arkadaşlar.
Dediğim gibi bu skill'in nerede peki kullanımı kaldı o zaman? Skill'in kullanımı kalmadı baba. Aha! 29K. 29K tüküre sevindim mi ben az önce? Ah Allah'ıma yarabbim şükür. Şükür olsun. Arkadaşlar hani yine keseriz. Bu arada bir kötü haber daha var, onu da söyleyeyim size. Hydra'nın bir de 20 dakika soğuma süresi var. Yani biz şu an arka arkaya Hydra da farmlayamayacağız. Bu da büyük bir sıkıntı. Hani biz şimdi kestik ya, 20 dakika bekleyeceksin abi. Ne yapıyorsun bilmiyorum. Bir bölüm dizi mi izliyorsun, bir şey mi izliyorsun? 20 dakika yoksun, sonra geliyorsun. Moraller bozuldu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlarım. Buraya kadar geldiyseniz bir abonelik, bir de videoya beğeni atarsanız çok çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Selamette kalın.